Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte e, Brawl Stars'ta bilmediğiniz şeyler göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk bir giyelim. G G G G ha. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla şurada e, şeyin adı neydi? Max'in kıyafeti var, kostümü. Ve şurada bir büyük kutu var gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar. Sonra ise bakın burada da aynısı var. Ve şu e, şu taşlarda gördüğüm kadarıyla Spike Spike var arkadaşlar bildiğimiz. Şimdi çıkalım. Ha, düz maç giymişim lan ben. Neyse. Hadi ya. Şu maç bitelim. Ve şu, bakın şurada gördüğünüz kadarıyla bosslar falan var. Bak ultisini vuracak. Geberdi. Bakın arkadaşlar şurada bir uyuyan bir hakem var. Uyuyor. <laughs> Ya hadi indi. Kendi kaleme gol atacağım vallahi. Al kendi kaleme gol attım ya artık. Sıkıldım lan. Ah. X yozdan X dört tamam neyse. Arkadaşlar sonra kutumuzu açalım. Sonra e, geliyorsunuz dostluk maçı. E, plaj topu. Plaj topunu da hazır veriyorsunuz. Direkt. Sonra arkadaşlar bakın. Şurada gördüğünüz kadarıyla e, Jesse'nin şeyi var. Silahı var. Su silahı. Beni öldürmeyin de. Tam gol attınız tamam. Koş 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 koş. Hemen gidelim gidelim. Heh, arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla şurada da şeyin adı neydi? Poco'nun gitarı var gördüğünüz kadarıyla. Şimdi çıkalım. Şimdi ise e, soygun. Bakın arkadaşlar burası Bull'un yeri. Pit Shop yazan yer. Bull'un yeri. Sonra geliyorsun geliyorsun. Bas. Nerede? Heh. Bakın arkadaşlar burada gördüğünüz kadarıyla Heh. Bakın arkadaşlar, şu solda Tig'in mayınlar var gördüğünüz kadarıyla sıktım ya da. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar gidemiyorum ki ta orada. Ultimi açarak gidebilirim belki. Gittim gittim gittim. Bakın arkadaşlar, şurada Darley var. Gördüğünüz kadarıyla Darley'in fıçı. Bildiğimiz fıçı Darley. Darley, Darley var arkadaşlar. Bir daha göstereyim. Buna ben de çok şaşırdım. Atlayamadım. Neyse. Şimdi yani geliyorsun nerede? Heh, elmas kapmaca. Nerede? Taş maden değil. Taş kale değil. Heh, hücre. Evet. Doğru. Hücre şeyine giriyoruz arkadaşlar. Girdiğimizde bakın. Burada üç şey göstereceğim. Gördüğünüz kadarıyla şurada Frank müzik çalıyor arkadaşlar. Müzikçi Frank. Sonra gördüğünüz kadarıyla şurada lan git, şurada Emz'in şeyiyle telefonuyla şey var. Sprey var arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla. Bakın arkadaşlar, şurada da bilet var. Bildiğimiz bilet. Görüyor musunuz? Çıkalım şimdi. Arkadaşlar şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Ee, nerede? Kayalı bloklar değil. Heh, burası. Çift yiyelim. Heh, tamam. Hadi. Hadi hadi hızlı ol. Benim ultimi doldurmam lazım. Ya bu Dynamite'la ya da şeyle yapla. Adı neydi lan? Ya Dynamite'la ya da El Primo'yla yapla arkadaşlar. Ultimi doldurmam lazım benim. Şu şeyin canında olmasını bekleyeyim. Doldurayım ultimi. Tamam. Tamam, ultim doldu. Arkadaşım benim seninle işim git bitti. Oldu bitti gitti. Hala oldu gitti. Benim kaçmam lazım. Şimdi şuradan. Max çıkacak. Allah belanı versin senin. Abi ultim doldu hocam ya. Sağ olsun arkadaşımız canımı doldurmaya izin verdi. Anam. Kaç lan kaç lan.
Arkadaşlar şimdi şuraya ne atlasam ha. Şuraya atlayacağız. Hıh, atladı. Arkadaşlar şimdi buradayım. İstediğim kadar bunu durabilirim. Gördüğünüz kadarıyla böyle. Böyle bir hilemiz var arkadaşlar. Şimdi ise geliyorsunuz. Frank. Frank'in kostümünün, Frank'in yeleğinin arkasında çarpı işareti var. Bu bir. Sonra geliyorsunuz. Neredeydi onu? Ha, Darryl. Darryl'in iç, Darryl'in şurasında fıçısında şey var. Çarpı işareti var. Darryl, Darryl'in içinde Rico var. Bir de Rico'nun şeyinde bak, bakın silahında çarpı işareti var. Sonra koltuğun çenesinde var. Bakın koltuğun çenesinde var. Sonra geliyorsunuz. Kalın niye aldım lan ben? Bale alacaktım ha. Bale'nin şişesinde var. Bakın üç tane çarpı işareti var. Kulaklarında var. Penny'nin silahında var. Bunun okunda var. Bu okun gözlüğünde ve silahının ortasında var. Jessie'nin ise çantasında var arkadaşlar. Başka görmediğim yer varsa onları da belirtebilirsiniz arkadaşlar yorumlarda. <sighs> Yoruldum lan. Söyle söyle. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, bay bay.